Oğlum niye karıştırıyorsun ortalığı senin yüzünden? Sarı çık lan buradan. Sarı hadi güle güle. Hadi çık çık. Sağ ol.
Acısız, nar ekşili.
Acısız ve nar ekşili. Ali Bey. Ha. Gel şöyle biraz yaklaş bu tarafa. Bu tarafa geçebilir misin? Kenara geç, ilerle şöyle o zaman. Abi sana bonus güle güle. İlerleyin şöyle, dikkat edin. Bakın ceplerinize, cep telefonlarınıza dikkat edin. Oğlum bak size niye kenara çekilin diyorum ben size. He? Siz mevzuyu çakamıyorsunuz. Beni yanlış anlıyorsunuz. Adam bize bağırıyor diyorsunuz. Bana karşı buğz ediyorsunuz.
Estağfurullah.
Oğlum aslında benim size buğz etmem lazım ama etmiyorum. Niye? Çünkü para veriyorsunuz bana. Kenara çekil şöyle lütfen. Biraz daha ilerleme yapın. Arkanızda bak siz beni seyrederken orada ceplerinize, cep telefonlarınıza dikkat edin. Siz kendinizi bana kaptırıyorsunuz orada. Adam arkanızda geçiyor. Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor. Kenara...
Çok konuşma, çok konuşma. Hadi geç işinin başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Sen hadi yürü hadi ya.
Yürü yürü.
Yürü sen hadi.
Yürü. Döverim bak seni.
Gel bu tarafa.